Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadife ipten saç bandı çalışması yapacağız. Kadife ipimin bir markası yok, bir marka vermeyeceğim size burada. Ben biliyorsunuz ihraç fazlası ipler kullanıyorum genellikle örgü modellerini anlatırken. Yine o şekilde ince olan bir kadife ip bu. Ben çift sardırdım bu kadife ipi çok ince olduğu için. Kendisinden desenli gibi, aynı batik ip gibi duruyor ve aynı zamanda simleri var. beş numara bir tığ kullanacağım bu modeli yaparken. Modelimin anlatımına geçecek olursam öncelikle on sekiz tane zincir çekiyorum. iki, üç, on sekiz tane zincirden sonra dönmek için bir, iki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Şuradaki on sekizinci zincirimin içerisine batıyorum. Şu şekilde çıkartıp hepsini tek seferde çekiyorum. Üzerine alıyorum. Hemen yanındaki zincirime batıyorum. Ve hepsini tek seferde çıkartıyorum. Yani üzerine al, zincirin içerisine bat ve hepsini tek seferde çıkar. Üzerine aldım, zincirin tepesine battım ve hepsini bir kere de çıkardım. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Sıra sonuna kadar bütün trabzanlarımı oluşturdum. Yani yarım trabzanlarımın hepsini oluşturdum. bir ve iki zincir çekiyorum bu kısımda. Üzerine alıyorum, dönüyorum ve şu iki yarım trabzanımın arasına batıyorum. Yine aynı şekilde yarım trabzan yapıyorum bu kısımda. Üzerine aldım, bir sonraki araya batıyorum. Bu şekilde aralara batarak sıra sonuna kadar, aynı zamanda istediğiniz ölçüye gelene kadar aynı şekilde örüp devam ediyoruz. Kafanızın ölçüsüne göre olan kısma kadar örüyorsunuz. Daha sonra zara saç bandı yaparken yapmış olduğumuz tepe kısmındaki hareketliliği bu saç bandımızın tepe kısmında da yapacağız. Dönüşlerde iki tane zincir çekiyoruz. Başka yapmış olduğumuz hiçbir şey yok. Trabzan tepelerine değil de şöyle aralarına batıyoruz. Benim ipim biraz batik olduğu için tam net görünmeyebilir ama görüntü tam olarak bu şekilde oluşuyor.
Dönüş kısımlarında iki zincir çekerek dönüyoruz. Kafamıza tam olacak uzunluğa geldiği zaman da tepe kısmımızdaki hareketliliği vereceğiz saç bandımıza. Başka saç bandımızın bir şeyi yok. Kolay bir saç bandı oluyor ve kullanışlı güzel bir saç bandına sahip oluyorsunuz bu saç bandınız bittikten sonra. Şimdi ben e, kafa ölçüme göre öreceğim. E, tepe kısmını dikmek için geleceğim tekrar. Aynı ama yine ben o kısmı da size göstermek istiyorum. Kafa ölçüme göre ben saç bandımı yaptım. İstediğim uzunluğa geldi. İpimi birazcık uzunca bıraktım ve kestim ipimi. Şimdi daha önce de göstermiştim. Zara saç bandındaki hareketliliğin aynısını yapacağız bu kısımda. Şöyle iç içe geçireceğiz. Tersi düzü kavramı yok bu bandın. Bakın zaten belli olmuyor. Bu iple de çok tatlı oldu bu arada. Simli ve farklı bir ip olmuş oldu. Şu şekilde bütün hepsinin birbirine denk gelmesine dikkat edin. Şöyle hepsinin birbirine denk geldiğine dikkat edin. Bir iğne yardımıyla burayı dikeceğiz yine. Şöyle başlayarak ilkinden bütün hepsini aldığınızdan emin olun. Bu şekilde dört katmanın hepsini de dikiyoruz. Böyle ilk sıramı diktim. Şimdi tekrar döndürüyorum ve ikinci kat olarak tekrar dikip iyice sabitliyorum bu kısmı. Dediğim gibi bütün katları diktiğinizden, bütün katmanları diktiğinizden emin olun bu kısımda. Evet, bakın bu hareketliliği burada vermiş oldum şu şekilde. Çok güzel bir saç bandı oldu bu. Kullanışlı geldi. Rengi de çok yakıştı bence buna. Böylelikle saç bandımızı birlikte yapmış olduk. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız eğer lütfen yorum kısmına yazıp belirtin. İstediğiniz tarzda videoları yazabilir ve belirtebilirsiniz bana. Böylelikle videomun da sonuna gelmiş oldum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.